Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Değerli kardeşlerim, hava yağışlı olduğu için biz hacılarımıza, adaylarımıza söyleyeceklerimizi veya onları uğurlamaya gelen değerli kardeşlerimize söyleyeceklerimiz vardı ama hava buna müsait olmadığı için biz kısaca bir dua edelim. Hacılarımız inşallah huzur ve afiyet içerisinde gidip gelmeyi Cenab-ı Allah onlara nasip etsin. Tekrar sevdiklerine kavuştursun. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil murselin. Amma ba'd. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bizleri Kur'an-ı Kerim'in ahlakıyla ahlaklanmayı nasip eyle ya Rabbi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yolundan gitmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi aşkından, sevginden, muhabbetinden, zikrinden, şükründen, hamdından bizleri eksik etme ya Rabbi. Daima seni anan, seni zikreden, sana şükreden, sana hamd eden, seni öven, daima senin kalbinde taşıyan, sevginde yaşayan müminlerden olmayı bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın erişmiş olduğu olgun ahlak noktasına ulaşmayı hepimize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hanelerimize bereketler ihsan eyle, kazançlarımıza bereketler ihsan eyle, maddi hayatımıza güzellikler ihsan eyle, manevi duygularımıza, manevi hayatımıza iyilikler ve güzellikler ihsan eyle ya Rabbi. Dünyada ve ahirette mahcup olacak, üzülecek her türlü yanlışlıktan, hatadan, nisyandan, isyandan bizleri muhafaza buyur ya Rabbi. Çoluğumuzu, çocuğumuzu görünen, görünmeyen bütün afet ve belalardan muhafaza buyur ya Rabbi. Bu kardeşlerimizin sıhhat ve afiyet içerisinde, birlik ve beraberlik içerisinde, huzur ve afiyet içerisinde o mübarek topraklara gitmeyi, yine tekrar onun sevgisi, aşkıyla, feyziyle, bereketiyle istifade etmiş olarak tekrar güzel vatanımıza dönmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Orada her türlü yanlışlıklardan o kardeşlerimizi, burada da bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın Bismillahirrahmanirrahim ve mursaha, Allah'ın adıyla bunu yürütüyor ve yürüyoruz.
Duasıyla biz de dua ediyoruz. Allah'ım her türlü seferin zorluklarından, yolculuğun zorluklarından, meşakkatlerinden, sıkıntılarından kardeşlerimizi ve bizleri muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, o mübarek toprakların sevgisiyle, tazimiyle, ikramiyle mücevirullah denilen Allah'a komşu, gerçek komşu olmayı hepimize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Dostlarımızla beraber nice hacca gitmeleri ve nice bayramlara ulaşmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Milletimize, devletimize ve bütün insanlığa bu vesileyle huzur, afiyet, birlik, beraberlik nasip ve müyesser eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Değerli hacı adaylarımıza hepiniz hakkını. Görelim ya Resulallah, mübarek Ravzana yüzlen görelim ya Resulallah. Sultanı getiren yüce kul.